Arkadaşlar, hayvan okulu köpek sicanın evine gidiyorlar. Hadi. Hava çok sıcak. Dur bizimkileri alayım. Hadi. Dada. He, alo, bugün bize gelin, tamam mı? Tamam, geliriz. Ben diğerlerine haber veriyorum. Aranıyor. Sonic. Ne oldu? Beni aramışsın. Bugün bize geliyorsun. Tamam, geliyoruz. Ding dong. Aha, kapıya bak. Oo, hoş geldin kanka. Hoş bulduk. Diğerleri nerede? Diğerleri geliyor. Ben onlardan önce geldim. Niye bu kadar geç kaldın ya? Boş ver. Tam içeri gir. Ay, hepiniz de ne kadar güzel. Ding dong. Aha, yine kapı çaldı. Kanka ben geldim. Hoş geldin. Geç içeri. Tamam. Kankalar ne yapıyorsunuz? İyi, sen ne yapıyorsun? Ben de bir şey yapmıyorum. Sonic. Ben su istiyorum da bana su getirir misin? Tamam, hemen getireyim. Al bardak. Ya bu niye bardak kaplumbağa? Bardak niye kaplumbağa? Ya bizimki öyle. Üf, neyse. Gelin isterseniz benim odama geçelim. Tamam. Tamam. Beğendiniz mi? Ben beğendim. Yani fena değil. Ne yapsak? Gelin test çözelim. Tamam. Çünkü annem dedi ki test çözün. Tamam. Hadi gelin yapalım. Bu işte böyledir. C'dir. Şükür bitti. He ya, bitti. Hadi gelin kitapları yerimize. Arkadaşlar, size bir şey söylemeyi unuttum. Ne? Benim kedim var. Nerede? Al işte burada. Aa, çok güzelmiş. Evet. Gelin kahve içelim. Olur. Kahveler de ne güzeldi vallahi. Üf, ne yapsak? Oyun oynayalım. Ne oyunu? Halay çekelim. Olur. Hadi kelime bilme oyunu oynayalım. Tamam. Şimdi ilk harfi M, en son harfi Z. Zürafa. Ya zürafanın ilk harfi Ç harfi mi? Ya. Penguen. Allah aşkına size mantık yok mu? Hadi. Kaplan. Hay Allah'ım. Maydanoz, doğru bildin. Hadi sıra Sonic'te. A ile başlıyor, R ile bitiyor. Sünger Bob. Yanlış. Kalorifer. Hay Allah. Fotoğraf makinesi. Yanlış. Asker. Doğru bildin. Hadi sıra yine köpek sican.